Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara getireceğiz. Tabii ki ana günceliğimiz deprem ve bu gece de Miraç Kandili. Gecenizi, kandilinizi en içten dileklerimle kutluyorum ve inşallah tüm Müslümanlar olarak bu geceyi aslına uygun, anlamına uygun bir şekilde geçiririz diye temenni ediyorum. Depremin ardından 12 günü geride bıraktık. Bugün 12. günü yaşıyoruz. Gün içerisinde birçok mucize gerçekleşti. Hatta dakikalar önce 278. saat mucizesine şahit olduk. Ve bugünkü rakamlar neticesinde İl İl deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı da belli oldu. En fazla Hatay'da vatandaşlarımız canından oldu.
Depremin 12. gününde de ekipler sahada hayat arama mücadelesini sürdürdü. 11 ili etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremler sonrasında acı haberler peş peşe geldi. 11 ilde 7584 yıkık ya da acil yıkılması gereken yapı olduğu belirtildi. Şiddetli depremlerde ölü sayısı 38 bini geçti. 13,5 milyon kişinin etkilendiği depremlerin ardından bölgede ortalama 4 dakikada bir artçı sarsıntı yaşandığı kaydedildi. Zamana karşı yarışın olduğu şehirlerde mucize kurtuluş haberleri geldi. 258. saatte Kahramanmaraş'ta 29 yaşındaki Neslihan Kılınç, 260. saatte Antakya'da 14 yaşındaki Osman Halebiye ve 261. saatte 26 yaşındaki Mehmet Ali Şakiroğlu'yla 34 yaşındaki Mustafa Avcı'dan geldi.
Çok iyiler baba. Çok iyiler oğlum. Çok iyiler oğlum. Oğlum ben kurtardım. Ben kendi ellerimle indirdim onları oğlum. Hiç onlar hiç düşünme. Sen kendin düşün. Tamam. Tamam.
Yorma.
Işık rahatsız ediyor mu sizi?
Yok yok, ışık tutun.
Tamam.
Bir saniye. Düğüm atacağım şuraya. Düğüm atacağım. Enkazdan sağ olarak çıkarılanlar Türkiye'ye umut, Türkiye'ye sevinç oldu. Bölgede devam eden arama kurtarma ve enkaz kaldırma çalışmaları da aralıksız devam etti.
Dakikalar öncesinde bir güzel haber daha aldık. Hatay'da depremin ardından geçen 278. saatte 45 yaşlarındaki bir vatandaşımız enkaz altından sağ olarak çıkartıldı. Şimdi herkes Ordu deprem deyince Kuzey Anadolu fay hattına yöneliyor. Dikkatini oraya kesiyor ama Karadeniz'de de fay hatları maalesef deprem üretmeye devam ediyor. Dün gece saatlerinde Karadeniz'de iki deprem birden meydana geldi. Uzmanlar Karadeniz içerisindeki fay hatları ile alakalı da uyarılarda bulundu.
Karadeniz 3,6 ile sallandı. Türkiye gündeminde deprem en önemli madde olmaya devam ediyor. Ülkedeki fay hatları uzmanlar tarafından her yerde anlatılırken Karadeniz içindeki fay hatları bir kez daha gündeme geldi. Kimi uzmanlar Karadeniz içindeki fay hatlarını kabul ederken kimi uzmanlar bölgenin tam araştırılmadığını ifade ediyor. Durum böyleyken Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden bazı uzmanlar Karadeniz'in depremselliği konulu bilgi notunu yayımladı. Buna göre son 20 yılda Trabzon, Rize ve Ordu açıklarında büyüklükleri 2,5 ila 4,5 arasında değişen depremler olduğu belirtildi. Karadeniz fayının Bartın'da 1968 yılında 28 kişinin hayatını kaybetmesine neden olan 6,6 büyüklüğünde bir deprem ürettiği kaydedildi. Merkez üssü Karadeniz olan depremlerin bu fayın aktif bir fay olduğunu kanıtladığını ifade eden uzmanlar, Karadeniz bölgesi için Karadeniz fayı göz ardı edilmemeli, gereken tüm tedbirler Bartın'da meydana gelen depremin ışığında dikkate alınıp bilimsel olarak değerlendirilmelidir çağrısında bulundu. Öte yandan bugün merkez üssü Karadeniz Samsun açıkları olan iki deprem meydana geldi. Depremlerin birinin 3,6, bir diğerinin 2,3 büyüklüğünde olduğu kaydedildi.
Bugün Büyükşehir Belediyesi olağan meclis toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan Başkan Güler, Ordu'da çimentosu dökülen binalar tespit ettiklerini kaydetti.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısının ikinci oturumu gerçekleştirildi. Toplantı depremde hayatını kaybeden vatandaşlar için bir dakikalık saygı duruşuyla başladı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler toplantıda depremle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Güler hem deprem bölgesinde hem de Ordu'da 60 mühendisten oluşan 20 grubun kolonları ve kirişleri incelediklerini belirterek Ordu'da çimentosu dökülen binaların olduğunu söyledi.
20 kişilik, üçer kişilik ekip oluşturduk. 60 mühendis. Şu anda 20 grup halinde bütün ilçelerimizden önce sahilden başladık. Altınordu, işte Fatsa, Ünye şeklinde. Buradaki kolonları, kirişleri inceliyoruz, etüt ediyoruz. Bunun yarısı şu anda deprem bölgesine gitti. Geri kalan ekipler burada bugün çalıştılar. Daha evvel planladığımız bir çalışmaydı bu. Yaklaşık 3,5 yıldır bu heyelan bölgelerine falan, deprem bölgelerini ele almıştık. Şimdi de bütün kolonları, kirişleri inceletiyoruz. Arızalı, arızalı olmayanlar, 1999'dan önce yapılanlar, yapılmayanlar. O çalışmalarda birkaç kere anlatmıştım size. Özellikle parmakla çimentonun döküldüğünü filan. Hakikaten böyle durumlar var. Bunları da bilesiniz.
Başkan Güler'in konuşmasının ardından gündem maddeleri görüşüldü. Bir sonraki meclis toplantısının 9 Mart Perşembe günü yapılmasına karar verildi.
Toplantıda Yüksek Mimar Nihat Şen de açıklamalarda bulundu. Biliyorsunuz Başkan Mehmet Hilmi Güler'in danışmanı olarak görev yapıyor. Fotoğraflarla oradaki yanlış uygulamaları anlattı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısının ikinci oturumunda Orkent Başkanı Mimar Nihat Şen, deprem ve kentsel dönüşümle ilgili sunum yaptı. Nihat Şen, Ordu'nun 19 ilçesinde 2000 yılı öncesi inşa edilen binalardaki yanlış uygulamaları fotoğraflarla anlattı.
İlçelerinizde hangi mahallede kaç bina 2000 yıl öncesi hepimiz biliyoruz. Binaların buradaki durumunu biliyoruz. Yani tekniğine, agregasına uygun olmayan yapı stoğunu biliyoruz. Ambulansların, itfaiyelerin girmediği sokakları biliyoruz.
Kuzey Anadolu fay hattında meydana gelebilecek bir depremde Ordu'nun da etkileneceğini belirten Nihat Şen, siyaseti bir kenara bırakın, kentsel dönüşüme köstek olmak yerine destek olun dedi.
Zannetmeyin ki Ordu fay hattı üzerinde değil ama hemen sırtından geçen Kuzey Anadolu fay hattına çok yakın. 550 kilometre uzakta olan Elbistan 7.6'da hepimiz sallandık değil mi? Kuzey Anadolu fay hattında ve özellikle Karadeniz'den gelip Turna suyundan Kuzey Anadolu'nun fay hattına bağlanan bir fay hattı var. Biz etkileneceğiz. Eskiden 30'lu tarihlerde burada taş üstünde taş kalmadı arkadaşlar. Bu nedenle yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarına bırakın siyaseti bir kenara. Destek vermeniz lazım. Köstek değil. Ve bunu yaparken de hakikaten şehrin 40-50 yılını, 100 yılını gözeten imar planlarını yapmanız lazım. Bürokrasiyi engel olarak kullanmayın. Bürokrasiyi de aşmanız lazım. Çünkü bu can ve mal güvenliği.
Öte yandan asrın felaketinin ardından depremzede vatandaşlarımızı Ordu'da ağırlıyoruz. Deprem bölgelerinden Ordu'ya gelen vatandaşlarımızın sayısı, misafirlerimizin sayısı 3937'ye ulaştı.
Ordu depremzedelere kucak açıyor. 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yardım için seferber olan Ordu, depremzedeleri de ağırlıyor. Depremin ardından çok sayıda depremzede akrabalık ilişkileri aracılığıyla ya da kendi istekleriyle Ordu'ya gelmeye başladı. Bugüne kadar 3937 depremzede Ordu'ya yerleştirildi. Depremzedelerin bir bölümü devletin sosyal tesislerinde, bir bölümü ise otellerde veya vatandaşların açtığı evlerde konaklıyor. Şehrimize yerleşen depremzedelerin ihtiyaçları da yine kurumlar ve vatandaşların destekleriyle gideriliyor. Deprem bölgesinden Ordu'ya gelmek isteyenler için kurumlar ve gönüllü vatandaşların çalışmaları sürüyor.
Efendim onlar depremin ilk gününden itibaren bölgede zaman zaman buldukları, enkazdan canlı çıkarttıkları vatandaşlarımızla birlikte çok mutlu olan, zaman zaman da enkazdan çıkarttıkları cansız bedenlerle birlikte dünyaları başına geçen, kimi zaman uykusuz, kimi zaman da aç, uzun saatlerce aç olmak suretiyle çalışmalarına devam eden arama kurtarma ekiplerimiz bölgede çok sayıda var. O ekiplerden birisi de Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Şubesi Arama Kurtarma Ekibi. O kurtarma ekibi bugün bölgeye döndü, Ordu'ya döndüler ve İl Müftülüğü'nde karşılandılar.
Büyük bir facia, 10 ili kapsamış, tarifi imkansız. Yani şehir tamamen yıkılmış, şehir tamamen orta yerden kalkacak.
Adıyamanların gönlünde taht kurduğumuzu düşünüyoruz arkadaşlarımızla. Hem 17 kardeşimizi sağ salim olarak kurtardık, hem de 70-80'a yakın kardeşimizi de, vefat eden kardeşimizi de enkazın altına çıkarıp ailelerine teslim ettik.
Onlar depremin ilk gününde Adıyaman'a giden Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Şubesi Arama Kurtarma Ekibi.
Her daim insanların teveccühü çok had safhadaydı. İnsanlar bizleri sokakta gördüğü zaman hocam ne olursunuz bizim enkazımıza gelin. Bunun altında işte annem var, bacım var, kızım var, oğlum var.
İlk gittiğimiz günden itibaren o yorgunlukla beraber enkazlara müdahaleye hemen başladık. Cansiparhane bir şekilde 12 tane binaya müdahale ettik.
Kimi zaman bir canı sağ çıkardılar, mucizelere tanık oldular. Kimi zamansa enkazdan cansız bedenler çıkardılar. Adeta enkaz onların başına yıkıldı.
6 katlı bir enkaz, birinci katında bir aile 6 kişi. Hepsi bir yerde bir odada. Bu şekilde orada kapaklanarak birbirlerinin üzerine kalmışlar.
Yaşanmadan bilinmez. Adıyaman'a indiğimiz andan itibaren herkeste bir can havli, her enkazın altında bir can. Bizi hemen sardılar, yardım istediler.
Bir öğretmen kardeşimiz annesini ve babasını enkaz altından bulduk, çıkartırken o bize çay demlemiş, çay bardaklarıyla beraber bize geliyor.
İnanın duygulanmamak elde değil. Oradaki hatıraları gördük. Orada enkazın altında yazılan yazıları gördük. Duran saati gördük.
Yakınlarını bekleyen insanları gördük. O acı tarif edilemez. Rabbim milletimize böyle acı bir daha göstermesin.
Türkiye Diyanet Vakfı Ordu Şubesi Arama Kurtarma Ekibi 11 günlük çalışmanın ardından Ordu'ya döndü.
Çok zor şartlar altında. Tarifi anlatılamayacak şekilde 11 günlük bir arama kurtarma faaliyetimiz oldu. Bu zaman zarfı içerisinde 17 tane insanımızı sağ salim kurtardık.
Gerçekten hani böyle derler yani bazı şeyi anlatmayla değil gözle görmek önemli değil. Bizim orada çok duygulandık. 17 canlıya ulaştık.
Her an önümüze bir ziynet eşyası, bir yakınının çok önemli eşyası çıkıyor. Hocalarımız Allah razı olsun onları alaraktan yakınlarına teslim ettiler.
Ekip Ordu İl Müftülüğü'nde dualarla karşılandı.
Bugün kardeşlerimizle buluştuk. Sana hamd ediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü daim eyle ya Rabbi.
Elhamdülillah orduyu temsilen bir farz-ı kifayeyi yerine getirdiniz. Siz taşları ellerinizle ayıkladınız. Canınızı hiçe saydınız. Oradaki arkadaşları kurtardınız. Canlıyı değil cansızı da çıkarmaya çalıştınız. İnsanın değerli olduğunu, Türkiye'nin Türkiye'den büyük olduğunu hissettik. Kardeşliğimizin depremden daha güçlü olduğunu hissettik. Allah sizden razı olsun.
Bizim adımıza güzel işler başardınız. Diyanet Vakfımızı, Diyanet İşleri Başkanlığımızı hoca kimliğinizle ama aynı zamanda arama kurtarma görevi yaparak çok güzel temsil ettiniz. Aldığınız dualar yareniniz olsun, yoldaşınız olsun.
İyi ki varsınız, iyi ki bir gönlüne dokundunuz, gönül doktorluğu yaptınız. Rabbim sayenizi meşgul eylesin. Hepimize dertlerle hemhal olmayı, kardeşliği en yüce, en üst düzeyde yaşatmayı bizlere nasip eylesin.
Konuşmaların ardından depremzedelere dağıtmak amaçlı kurbanlar kesildi, dualar edildi.
Orada ölen kardeşlerimize Allah rahmet eylesin. Geride kalan Allah sabırlar ihsan eylesin. Cenab-ı Allah böyle bir afat, bela, musibet hiçbir Müslüman kardeşime göstermesin diyor.
Bugün ülke genelinde camilerde deprem afetinde hayatını kaybeden vatandaşlarımız için gıyabi cenaze namazı kılındı.
Resulullah için salavata, gayipler için duaya, uydum önündeki hazır olan imama değil aziza.
Cuma namazı her cuma olduğu gibi bugün de tüm camilerde idrak edildi. Miraç gecemiz, ilahi rahmet ve sekinet gecemiz konulu hutbe, cuma vakti Türkiye genelindeki camilerde okundu. Türkiye'nin 11 şehrinde büyük bir deprem felaketinin yaşandığını belirten hutbede, yitirdiğimiz her bir canın acısıyla yüreklerimiz yangın yerine döndü. Acımızı tarif etmeye kelimeler kifayetsiz. Allah'a hamdolsun ki dün olduğu gibi bugün de zor zamanımızda kenetlendik ifadelerine yer verildi. Depremzedelere destek çağrılarının da yapıldığı cuma hutbesinin ardından namaz kılındı. Cuma namazının ardından depremlerde hayatını kaybedenler için ülke genelindeki camilerde gıyabi cenaze namazı kılındı.
Resulullah için salavata, gayipler için duaya, uydum önündeki hazır Olan imama değil aziz.
Cuma namazının ardından camileri terk etmeyen müminler gıyabi cenaze namazına da katıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun bugün basın toplantısı gerçekleştirdi. Toplantıda belediyelere dikkat çekti. Afetin ardından belediyelerin büyük bir mücadele, tüm belediyelerin siyasi parti gözetmeksizin mücadele ettiğini ifade etti ve belediyelerin maddi şartlarının düzeltilmesi gerektiğini ifade etti.
Ülke genelinde imkanı olan tüm belediyeler ilk günden bu yana afet bölgelerine destek oluyorlar. Kimisi personellerini gönderiyor, kimisi insani yardım götürüyor, kimisi kendi bölgelerine göç edenleri misafir ediyor. Belediyelerin hem afet bölgelerine desteklerinin sürdürmesi hem de kendi bölgelerine gelen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını eksiksiz olarak karşılaması gerekiyor. Siyasi parti ayrımı gözetmeden bir çağrıda bulunmak istiyorum. Görülüyor ki depremdeki yaralarımızı sarmak uzun bir süre alacak. Burada önemli bir görevde belediyelerimize düşecek. Dolayısıyla belediyelerimizin bu hizmetleri aksamaya yol açmadan sürdürebilmesi için mali olarak desteklenmeleri artık zorunluluk haline gelmiştir. Belediyelerin üzerindeki ağır yük bir an önce hafifletilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim önerilerimiz hazır. Öncelikle belediyelerin bankası olan İller Bankası üzerinden belediyelere ek kaynak planlaması bir an önce yapılmalıdır. Bu kaynak belediyelere hakkaniyetli bir şekilde paylaştırılmalıdır. Belediyelerin ve belediye şirketlerinin kamu kurumlarıyla olan borçları yeniden yapılandırılmalıdır. Belediyelerin vatandaşa hizmet için kullandığı akaryakıttan, elektrikten ve doğalgazdan ağır vergiler alınmaktadır. Bu vergiler maalesef en yüksek tarifelerden belirlenmektedir. Dolayısıyla halka hizmet eden belediyeler bu enerji giderlerinde derhal avantajlı bir tarifeye geçirilmelidir.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, ÇKS başvurularında sürenin uzatıldığını açıkladı.
Gıda arz güvenliğimizin teminatı olan üreticilerimizin bir nebze rahatlamasına katkıda bulunmak amacıyla bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamayla birlikte destekleme ödemelerini de bölge için öne çektik. 2022'den itibaren aynı olarak verilmeye başlanan mazot ve gübre destekleri depremden etkilenen 11 ilimiz için nakit olarak ödenecektir. Bu kapsamda toplam tutarı 2,8 milyar lira olan mazot ve gübre destekleri Şubat ayı sonuna kadar çiftçilerimizin hesabına yatmış olacaktır. Yine almış olduğumuz bir diğer aksiyon 2023 üretim yılı ÇKS başvurusunu yapan üreticilerimizin 28 Şubat olan son ürün güncelleme başvuru tarihini de bu 3 aylık OHAL'in bitimi olan 8 Mayıs'a kadar uzatmış bulunuyoruz. Yıl boyunca ödenecek olan 530 milyon lira tutarındaki çiğ süt desteği, buzağı desteği, anaç koyun keçi desteği, büyükbaş hayvan desteği, hayvan besi desteği, arılı kovan desteği, sürü büyütme ve yenileme desteği ödemeleri 11 ilimiz için Şubat ayı içerisine çekilerek üreticilerimizin hesabına bunlar da inşallah yatmış olacak.
Samsun, Ordu, Çorum, Amasya, Sinop gibi illerde elektrik dağıtımını sağlayan firma depremzedelerle alakalı önemli açıklamalarda bulundu. Bu illerde depremzedelerin yerleştiği evler varsa o evlerin elektriğinin açılması için güvence bedeli alınmayacağını ifade ettiler ve diğer taraftan da işlemlerin hızlı bir şekilde yapılacağını kaydettiler.
Depremin etkilediği illerden barınma sorunu nedeniyle ayrılan depremzedeler Türkiye'nin dört bir yanındaki illere dağılıyor. Kimileri vatandaşların el birliğiyle, kimileri yetkililer tarafından illere yerleştirilen depremzedeler çoğu zaman boş evlere yerleştiriliyor. Bu evlerin birçoğunda kimse oturmadığı için kesik olan elektriklerle ilgili Samsun, Ordu, Çorum, Amasya ve Sinop illerinde elektriğin satışını sağlayan şirket olan YEPAŞ'tan açıklama geldi. Şirket barınma ihtiyacı için yetkili olduğu illere gelen depremzedelerin yerleşmiş oldukları evlerde elektriğin açılması gerekiyorsa bu kişilere her türlü kolaylığın sağlandığını duyurdu. Bu kapsamda depremzedelerin oturacakları evin elektriği açılırken herhangi bir güvence bedeli alınmayacağı ve işlemlerin en hızlı şekilde yapılacağı ifade edildi. Şirket tarafından alınan karar kamuoyunun da takdirini topladı. Depremzedeler alınan bu kararla önemli bir maddi yükten de kurtulmuş oldu.
Üniversitelerle alakalı merak edilen soru bugün yanıtını buldu.
İyileşme sürecinde üniversitelerimize çok kritik roller düşmektedir. İllerin tekrar kalkınmasında üniversitelerimizin ve bilim insanlarımızın kuşkusuz çok büyük katkıları olacaktır.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, bahar döneminin 20 Şubat'ta uzaktan eğitimle başlatılabileceğini, Nisan başı itibariyle yüz yüze eğitiminde olduğu hibrit seçeneğinin değerlendirileceğini açıkladı.
Kurulumuz tarafından Kahramanmaraş merkezli depremin ülkemiz genelindeki etkileri, depremden etkilenen vatandaşlarımız ile öğrencilerimizin barınma durumları, sosyal koşullar ve sürdürülebilir öğretim süreçleri gibi birçok faktörü bir arada değerlendirilerek 2022-2023 akademik yılı bahar döneminin uzaktan öğretim yoluyla tamamlanmasının uygun olacağına daha önce karar verilmişti. Baştan net bir şekilde dile getirmek gerekir ki alınan kararlar Nisan ayı başı itibarıyla yeniden gözden geçirilerek şartlar elverişli hale gelmesi durumunda uzaktan eğitimin yanında yüz yüze eğitim imkanının da sunulduğu harmanlanmış hibrit öğretim seçeneği de değerlendirilecektir.
Özvar'ın gündeminde depremden etkilenen öğrenciler de vardı. Uygulamalı programlarda birinci derece yakınlarının ikamet ettiği illerdeki üniversitelerde özel öğrenci olabilecekler dedi.
Depremden etkilenen illerdeki üniversitelerde veya birinci derece yakınları bu illerde ikamet edip diğer illerdeki üniversitelerde kayıtlı olan öğrencilerden 3. maddede geçen uygulamalı eğitime devam edecek olanların talep etmeleri halinde birinci derecede yakınlarının ikametgahının veya geçici ikametgahının bulunduğu illerdeki üniversitenin eşdeğer diploma programlarında özel öğrenci olarak bu eğitimlerini alabilmelerine, bahar dönemi sonunda başarılı oldukları uygulamalı eğitimlerin eksiksiz olarak kredi yükünden düşülmesine, kendilerinden ayrıca eğitim ve öğretim ücreti talep edilmemesine karar verilmiştir.
Cumhuriyet Halk Partisi bugün 81 ilde eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirildi. Çoğu ilde eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirildi ve yapılan açıklamada seçimin ertelenemeyeceği ifade edildi.
Buradan halkımıza bir kez daha açık ve net söylüyoruz. Seçimler zamanında olacaktır. Devletin tüm kurumlarının bu gerçeği iyi bilmesi gerekmektedir. Anayasamızın ilgili maddesi açıktır. Seçim savaş dışında ertelenemez. Altını bir daha çiziyorum arkadaşlar. Seçim savaş dışında ertelenemez. Savaş durumunda bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde YSK'nın da afet halinde seçimi erteleme diye bir yetkisi yoktur. Yüksek Seçim Kurulu'nun böyle bir şey talep etmesi demokrasiye darbe girişimi olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu tür bir girişimi bu şekilde ele alacağız.
Ünye'de Hamidiye Mahallesi'nde bulunan Hüseyin Sabri Kadı Konağı bundan sonra daha farklı şekilde hizmet verecek.
Ünye Belediyesi nikah işlemlerini tarihi Hüseyin Sabri Kadı Konağı'nda yapmaya başladı.
Hayırlı olsun, mutlu olun, mutlu kalın, hayırlı günler diliyorum efendim.
Kadılara ev sahipliği yapan tarihi konak bundan böyle çiftlerin mutluluklarına tanıklık edecek. Ünye'nin Hamidiye Mahallesi'nde bulunan Hüseyin Sabri Kadı Konağı'na taşınan evlendirme dairesi nikah işlemlerini artık bu noktada yapıyor. Osmanlı döneminde adaletiyle ün salmış Hüseyin Sabri Kadı'nın evi olarak bilinen tarihi konak, restorasyonunun tamamlanmasının ardından belediye konuk evi olarak hizmet vermeye başlamıştı. Kadılar Yokuşu'nun zirvesinde bulunan ve Osmanlı'nın son dönemleriyle Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze izler taşıyan konak, bundan sonra hayatlarını birleştiren çiftlerin mutluluklarına şahitlik yapacak. Evlendirme Dairesi düzenlemenin ardından bu konakta hizmet verirken ilk hafta 6 çift nikah işlemi için başvuru yaptı.
Altına almış olacağız. Hiç kimsenin etkisinde kalmadan kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Siz de aynı şekilde.
5 çiftin nikahının kıyıldığı tarihi konak aynı zamanda kır organizasyonları için de vatandaşların hizmetine sunuldu.
LÖSEV tarafından bugün Ordu'da hastalara ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara et dağıtıldı. Kolay gelsin.
LÖSEV et ürünleri yardımını Ordu'da sürdürüyor.
LÖSEV, Kurban Bayramı'nda yapılan vekaleten kurban bağışları sayesinde yıl boyunca hastalara ve onların ihtiyaç sahibi ailelerine et ve et ürünleri desteğini ara vermeden sürdürüyor.
Bugün buradaki kanserli hastalarımıza, çocuk yetişkin hastalarımıza kırmızı et dağıtımı için geldik. Biz yılın 12 ayı ailelerimize kırmızı et dağıtımı yapıyoruz.
Bu kapsamda Ordu'da da Ordu Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu binasında ihtiyaç sahibi ailelere LÖSEV tarafından et ve et ürünleri desteği sağlandı.
Biliyorsunuz bu süreçte protein ağırlıklı beslenme çok önemli. Biz de bu süreçte beslenmelerini desteklemek istiyoruz.
Sağlıklı beslenmenin, özellikle de protein ağırlıklı beslenmenin lösemi kanser tedavilerindeki önemine değinen LÖSEV Lösemili Çocuklar Vakfı Sosyal Hizmet Uzmanı Büşra Beklemiş, bu projeden her yıl on binlerce hasta ve ailesinin faydalandığını ifade ediyor.
Bu kolilerimiz bizim vakumlu ambalajlarda soğuk hava tırları getiriyor. Biz getirir getirmez direkt olarak ailelere dağıtımlarını gerçekleştiriyoruz. İçerisinde işte kuşbaşı, antrikot, kavurma, kıyma, aklınıza gelebilecek, beslenmelerini destekleyebilecek tüm et türleri var. Biz bu süreçte veriyoruz. Bu kurban döneminde kesilen etlerimiz direkt olarak ailelerimize de veriliyor. Kalan etler de yine bizler için, hastalarımız için yılın 12 ayı dağıtılacak şeklinde ayarlanıyor.
LÖSEV et desteği belirli aralıklarla devam edecek.
Bizim ofisimiz Samsun'da, 5 il bize buradan Samsun ofisimize bağlı. Biz oraya çok sık sık ziyaret ediyoruz zaten. Bu bugün dağıtılacak zaten. Büyük bir dağıtımımız oldu ama biz sürekli buradayız. Sık sık ailelerimize et dağıtımlarını yapıyoruz. Yine yakın zamanda önümüzdeki ay yine burada olacağız. Yine ailelerimize desteklerimizi ileteceğiz.
Yani çok güzel bir proje bence. Ben 2 yıldır rahatsızım. 2 yıldır görüyorum bu hastalıkla alakalı tedavi. Güzel bence, her yere yetişiyorlar. Çok harika.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Pazartesi akşam ana haber bülteninde tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.